Ediyor. Mecliste kabul edilen intibak yasasından sonra merak edilen soru kim ne kadar zam alacak? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik N T V yayınına konuk oldu. Yasanın uygulanmasıyla ilgili merak edilenlere cevap verdi.
bir milyon dokuz yüz on yedi bin sekiz yüz on altı emeklinin aylardır beklediği intibak yasası meclisten geçti. Meclis Genel Kurulu, hükümet programıyla emeklilere söz verilen intibak düzenlemesini kabul etti. Ve iki bin yılı öncesi S S K emeklileriyle iki bin sonrasında emekli maaşı bağlanan Bağkurlara yapılacak intibak zammının önü açıldı. İlk zamlı maaş iki bin on üçün Ocak ayında ödenecek.
bir milyon dokuz yüz beş bin iki bin öncesi S S K'lılara e, direkt bir yansıma e, söz konusu bu düzenlemeyle. Ayrıca Bağkur'dan da e, belli bir dönemi kapsıyor. on iki bin yüz seksen altı Bağkur'umuzu yansıyacak bir düzenleme.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, maaşlar arasında emeklilik yılına göre farklılık olmadığı için intibak düzenlemesinin emekli sandığına bağlı olanları kapsamadığını vurguladı. Peki kim ne kadar zam alacak?
bir milyon yüz bin emeklimiz yüz lira ile üç yüz otuz dokuz T L arasındaki bir e, farkı maaşlarında yansıdığını görecekler. E, sekiz yüz bin emekli ise yüz lira ve altında e, zam e, alacaklardır.
Bakan Çelik'in verdiği rakamlar S S K emeklileri için geçerli. Bağkurlularsa altıncı basamaktan emekli ise yirmi yedi, on ikinci basamaktan emekli ise otuz yedi, on sekizinci basamaktan emekli ise yetmiş beş lira zam alacak. yirmi dördüncü basamaktan emekli bir Bağkurlu'nun zammı ise yüz on sekiz lira olacak.